Afiyet olsun. Teşekkürler. Günaydın Hanife. Günaydın. Günaydın Meltem. Ne oldu böyle mumya gibi oturup kalmışsın? Nazarımı geldin mezarı Anlat bakayım. Bana hiçbir şey olmaz alacığım. Sen merak etme. Tabii sekiz canın gitse bir tanesi kalır senin. Ne olacak ki sana? Bak bunlar hep duştan. Olur olmadık yerde yani. olur olmadık zamanda duş alırsan böyle olursun. Su israfı yani Allah seni çarptı. Bunun başka bir açıklaması olamaz. Küresel ısınmayı etkiledin sen çünkü. Günaydın. Günaydın. Günaydın Bora Bey. Meltem, nasıl oldun? Ay görüyorsun işte halimi, kıpırdayamıyorum bile. İyi, iyi. Cık. Hadi. Kıpırdadı. <laughs> Adacığım bir isteğin var mı diyordun? Şu suyu uzatır mısın? Uzatırım. Uzatmaz mıyım? E, Meltemciğim, ne yapsak? Bir hastaneye mi gidecek ya da doktoru eve çağıralım? E, yok artık. E, olmadı, yeni boyun takalım. Ada. Dinlensin geçer Bora Bey. Biraz sus. Aslında da doğru söylüyor. Hiç gerek yok böyle şeylere. Ben birkaç gün kendimi yormayayım, toparlarım. E, evet, evet, evet. Meltem, Meltemciğim bak bir bana. E, sen Meltem dinlen. Ben seni bu şekilde çalıştıramam. Aa, sen dinleniyorsun, ben senin işlerini yapıyorum. Ben de, ben hallettim senin işlerini. Ay ben böyle mazeretlerle ilk günlerden işe gelmemazlık yapamam. Ah! Yok Meltem, tamam, hayır. Bak önce sağlık, tamam mı? Sen evde kal, dinlenmene bak, iyileşmene bak. Eğer bir ihtiyacın olursa beni ara, tamam mı? Beni de arayabilirsin. Teşekkür ederim, düşünmen yeter. Beni ara. Ada, senin işin gücün yok mu? O zaman ben çıkayım, iş beklemez. Hadi. Bir bahçeye bakayım hava nasıl? Meltemciğim ben de çıkıyorum. Eğer bir ihtiyacın olursa ara beni tamam mı? Enişte. Eniştem <laughs> kolay gelsin. Sağ ol. Eniştemin çiftliği. <laughs> Değil mi kız? <laughs> Tabii. Enişte. Ha gülüm. Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani siz dün Tuğçe Hanım'la şeye gittiniz ya? Perforajcıya gittiniz ya siz. O konu hakkında konuşmak istemiyorum. Kişisel tarihimin en karanlık, en derin sayfalarına gömdüm ben o olayı. İşte senin öyle Ay neyse, takılmayacağım şimdi. Buna konumuz bu değil. İşte ha. yardımına ihtiyacım var. Yine Nergis'imin üstüne gül mü koklatacaksın sen bana? Ay yok, yok eniştem, eniştem. Bu öyle bir şey değil. Merak etme. Hanife bizi dinliyor olabilir. Hı. Sen beni dinle. Ha. Dur. Aa, Meltemciğim dur. Hayatım sen hastasın. Aa, ben sürerim. Reçel mi istedin sen? Hı? Ben sana sürerim bile çay. Aa! aa. Ay sağ olun Berma teyzeciğim, hiç zahmet etmeseydiniz. Aa, aşk olsun, ne zahmeti. Hı? Yeter mi bu kadar? Aşk maşk olmayacak. Ya, çok beklersin sen. Ne yapsak, bir doktora göstersek acaba? Yok yok, Zafer amcacığım ya. Ben biraz dinleneyim, geçer zaten. Hatta izninizle ben odaya çıkayım. Aa, ama daha tabağım bitirmiş. Ama Anneannem çok güzel. Hadi bitir oğlum. Aferin benim akıllı prensesim. Evet Meltem ablası. Tabağımızdaki her şeyin bitmesi lazım. Yoksa iyileşemeyiz değil mi kızım? <laughs> Elif istiyorsa bitecek. Tabii. Hı. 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 Ne diktin gözünü bakıyorsun öyle? Olur mu öyle şey nane şekerim? Bir sana bakıyorum, bir tabağa bakıyorum ben. yani ee, yolumda, yönümde sensin benim. İyi, aferin. Zaten sinirim tepemde. Gözlerini uyarım. Tamam, öne bak. Sinir. Tamam, dön. Aslan Bey. Aslan Bey, sizsiniz işte. Görebiliyorum göbeğinizi, bacaklarınızı falan. Ha. Siz beni mi takip ediyorsunuz yoksa? Allah kahretsin o da, ben senden kurtulamayacak mıyım ya? Aşan mı? Evet. Ada söyledi diyorsunuz. Aynen, aynen. Ha biz Meltem'in çocukluğunu biliriz. Nereden çıktı şimdi bu? Vallahi siz orasını daha iyi bilirsiniz de. Zaten o yüzden ben size geldim. Bu iş benim boyumu aşar. Ne demek istiyorsunuz siz Aslan Bey? Şimdi Zafer Bey, ben biraz saf görünürüm ama burnum iyi koku alır benim. Allah bir yerden alıyor, bir yerden veriyor. Ee, şimdi siz herkesin dilinden anlıyorsunuz ama ketumsunuz da. Halkın içinden gibisiniz ama koskoca bir lojistik şirketinin sahibisiniz de. Yani sizde böyle şey tipi var. Tam bir şey yani. Ne tipi? Ya böyle bir telefonla her şeyi çözebilecek bir insan tipi var sizde. Ada bir şey söylüyorsa doğru söylüyordur. Bence sizin komandonun yardıma ihtiyacı var. Hareketlere bak. Permihanım da dibinden ayrılmıyor. Aşk olsun. Kız abla o da aşk olsun istiyor zaten. Ay bence de olsun vallahi. Ne oluyorsa olsun. Şiştim ha. Ya seni şu manzara karşısında hiç mi için cız etmiyor? Sen ne biçim bir teyzesin ya Semin? Abla! Ne var kız? Ya biz ne yapabiliriz ki ya? Alan razı, veren razı. Yok canım, biz burada bostan korkuluğu muyuz? Ne yapacaksın ha? Gidip durun, bu nikah kıyılamaz. Siz kardeşsiniz mi diyeceksin, evlenemez misiniz? Ne yapacaksın abla? Ne nikah Yasemin, ne nikah? Sen sen hadi git, git bir kahve yap herkese. Kız ne kahvesi? Sen kahve yap, ne yapacağımı görürsün. Kız abla. Kız sen çok fenasın. Hadi, hadi. <laughs> Neyse, işte aklıma geldi. Ben bir... ...Elifçiğim'e bakayım geleyim. Uyuyordu. Sen burada dur. Ha. Aa, Belma Hanımcığım <laughs> nereye? Ay kahve yapıyorduk şimdi hep birlikte oturup şöyle ağız tadıyla bir içelim diye. Ah oh, ah. Oh. Harika. Ben bir Elif'e bakıp geleyim. Ha tamam tamam. Çabuk gelin ama soğumasın. Aa, <laughs> <laughs> oh. Zafer amcacığım. Bir hoş geldiniz yok mu? <laughs> Kusura bakma kızım. Dalgınım biraz da görmedim. Hoş geldin. Hoş buldum. Aslan Bey merhabalar. Evliyim ben ya. Evliyim ben. Evliyim ben. Evliyim ben. Özünde iyi bir adam gibi ama bir garip. Evet evet biraz öyle. Evet. Aşk kendi seçer.